Old Gamer bir şey deniyor. Zınk zınk zınk. Çok iyisin. Zıkşın. Anam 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 ikisi rush. Vurdun oğlum. Enti.
Oğlum şu konuşuyor benim bütün her şeyimi dağıttı amına koyayım.
Onu da al. Onu da vur.
Allah belamı versin şu karının sesi benim bütün.
Aha. Ne kadar şerefsizsin.
<laughs>
<laughs>
Sana yemin ederim bir şey mi? Şu karının çenesi var ya benim bütün her şeyimi bozdu. Böyle amına kodum karısı. E karı böyle yapıyor, soluksuz amına koyayım. <laughs> Tövbe. J Gaygu ne?
Gayguy Vandal. Senin oka aşık oldum, bir daha at onu.
Ne?
İstiyoruz.
Atayım.
Bismillah.
Bak gitti. <laughs> Bak amına koyayım.
<laughs>
Ananı s- O götteki robotu kırmayan kim?
Şaka mısınız kanka?
Ben sarsıldım. Ne olduğunu anlamadım. Bir şeyler
Adam hayatında ilk defa iki kill aldı robotla amına. Hile beyler bu. seksen vurdum bir
Kız gitsek mi acaba ya?
Ya bir hiç korkma yaparsın sen. Sen niye kaçıyorsun Allah Allah.
Ben kaçmam.
Ya oyna lan. Vurursan vurursun.
Tamam tamam go go.
At C'ni at.
Koş.
Koş koş sarsın geldi. Koş sarsın.
Çok iyi flash.
Allah'ım. Sars at sars at.
Oğlum karşının körü çok güzel.
C'ni de at.
Ay pardon bizim yoru.
Tüm her şeyi at. Tüm her şeyi at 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 at. At lan. Kafana Q girdi.
Arkanda adam. Arkanda adam.
Yok lan şaka yapıyor.
Bir de bakıyor bırak.
Yalancı göt veren.
Bir de bakıyor.
<laughs>
Kafana adam Q atıyor senin. Arkanda nasıl olabilir lan?
Abi her yerde olabilirler. Üç kişiler.
Jet bak senin için bir ok atacağım. Bu tutmazsa ben ağır götüm bu sefer.
Kızlar Raze'in ultisi var.
E ne yapayım götüme mi sokayım şimdi?
<laughs> O senin götüne sokarsa görürüm. Ben dojlayamam kanka yani
Jet izle Jet.
Ben kafa atacağım.
Allah Allah.
Ben kafa atacağım. Rahat ol. Hile. Kanka beni kaldırsana. Bak birini öldürdün, orba aldın, beni kaldırdın.
Kızlar arkanızdan tipi attılar, heyecanlanmayın, sarsın onları. Sarsıldı.
Beni kaldır, beni kaldır, beni kaldır.
Yettim yettim. Amına koyayım iki kişi orada.
Koyum. Beni kaldır.
Niye beş artı?
Karşıda neden beş yüz level bir race pine? Neyse. Demeyeceğim.
Nasıl?
Böyle yavaş yavaş, sakin sakin.
Kanka sakin olamayız.
O sondaki nefes.
Sen de her şeyi sert seviyorsun amına koyayım. Siktir git. Kanka bu karı, karı çok terbiyesiz çıktı. Her şeyi sert seviyor.
Edep sen ne güzel şeysin. Sen bana attın.
Ya ananızı sikerim ama ha.
Lan nasıl soldan adam çıktı ana. Heyecanlanma Old Gamer. Old Gamer sakin ol. Solunda lamba. Gitsin. Sakin ol, evet çok sağ.
Of yalana bak amına koyayım.
Onu da vur. He.
Oğlum onun taktiği öyle değil, bizi heyecanlandırıyor.
Benim heyecandan değil, ben kolsuzum. Benim heyecanla alakalı.
Bir iç gel buraya bir gel gel.
Ben
Bir iç gel
İyi, bunu bilmen iyi
kolsuzum yani.
buraya gel.
bir şey.
Dur dur. Gel buraya bir iç.
Gelemem.
Bir iç buraya gel la.
Beyim kızıyor. Ha.
Vallahi kafana şu ayıcığı geçiririm. Sus.
Lan gel lan buraya. Gel buraya. Dipçiyi koydun mu var ya. Gel lan buraya.
Alın lan şunu, psikopat çıktı.
Gel lan şuraya.
Lan al şunu götümden.
Anan mı?
Anan ne alaka amına koyayım.
Tutarsın sen. Anan dedin.
Yo anan demedim.
Dedin oğlum.
Demedim.
Lan dedin.
Demedim anan diye bir şey.
Bak yine dedin.
Sen dedin.
Biz üç mal ne yapıyoruz burada?
Ok nasıl?
Hanımefendi bir çıkar mısınız?
Çıkamam ya.
Of yalana bak.
Ya aynen aynen.
Oo koşarak vurdu.
<laughs> Sakin. Sage beni öldürdü hayatımda.
Neler yaptı?
Oğlum diyorum bak şöyle konuşma millet etkilenecek diye. Neyse.
Bunların üçü pire galiba lan. Değil mi? Ben niye soruyorum ama?
Aa gay. Oha gay var.
Hı. Hı.
Aman Allah'ım gay bındalı.
Gay.
Ana gay.
Bir dakika, mükemmel Türkçe. Amına gay ne amına koyayım. Burada seks partisi var.
Yoru sakin ol. Bir, iki, üç. Sarstım orayı. Reis önümde.
Uzun girdi, uzun girdi.
Amına koyduğumun manyağı burada.
Uzun da.
Solda o sola.
Vurur şuna bıçak vur. Bak.
Kanka B site'de adam var amına koyayım.
Ha.
Ananı sik. Sova tuttuğun site sikeyim ya.
Ben tutmuyordum ki amına koyayım. Adam bizim base'ten gelmiş.
La oğlum. Adam burada ne yapıyor o zaman? Ananı sikim nevrim döndü.
Bizim dayı bizim base'ten nasıl girebilir? A'dan girebilir.
Hayır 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 bizim base'den gelme. Adam buradaydı amına koyayım. Long'dan girmiş. otuz mu çekiyordu, ne yapıyordu?
Ya amına koy. Girmedi. Kanka uzunda ben vardım.
Ben diyorum abi Sova otuz bir çekmiş.
Vardı kanka. Anlatıyorsunuz amına koyayım.
Yo çekmişsin abi.
Ya siktir git.
Nereye doğru?
Kendi suçunu bana atma.
Lan ben ne yaptım amına koyayım?
Çekmişsin.
Yok.
Yok dedi yalancı.
İbneler de vardır. Tamam.
Oo.
Tamam.
Iiii. Iiii.
Aynen. Şey site girdi. <laughs>
<laughs> Ya sikerim kanka Allah için. Dinle dinle beni bir dinle. Beni bir dinle. Bir sus sus. Beni bir dinle Allah'ını seviyorsan. Kız sayda adamları sokuyor. Adamlar üzerine koşuyor, bir kurşun vuramıyor. Adam sayda girmiş, sağımda lambada adam var.
Kız Old Gamer. Benden şeyse bın, e, O P ise arkadaşıma bındal at. At ya. Allah, nasıl dolandıracağım? Kız gamer. Sen kaybettin. Tam zırh çekecekti. Kendi kaybetti.
Kanka vurmuyorlar ama bana gelince attıkları vuruşları görmen lazım amına koyayım. Direkt one tepiyorum. Iskalama yok. Allah belanı versin, ıskalama yok.
Beni kaldır.
Attığım oka bak, bana geri geldi.
Kızlar.
Sus, görmedi. <laughs>
Kim o?
At.
Oyuna.
Abi ölme ya artık. Tam beni kaldır dedim ağzına vurdular amına koyayım.
Şöyle.
İnsan kaldırır ya. Oo.
Biri sağda biri solda.
Ya yediğim vuruşlar adalet adalet değil ama şifre geliyor orospu çocuğu.
Vallahi hiç şu an zevk almıyorum ya.
Sova. Sova.
Dayı az beni
Sova.
Ağzını hangi öldürdü?
sal söveceğim. Vallahi az beni sal bir.
Bir şey sorabilir miyim?
beş dakika sonra sonra az işim var. Elinize sağlık.